Herkese tekrar merhaba. Bugün günlerden ertesi gün diyeceğim ama tabii ki yalan. Biraz önce e, Meka Botaniğin kutusunu açmıştım. Şimdi de Zerafet Çiçek Evi'nden gelen ki epey bir zaman önce geldi. Bu Meka'dan da çok önce geldi. Umuyorum ki sağlamdırlar. Sağlam değillerse inanın tamamen benim suçum. Bakınız. Dudleya. Nasıl bildim ama? Sadece Dudleya <laughs> olduğunu biliyorum. Alt şeyini bilmiyorum. Ee, bu da sanırım bir çeşit Dudleya türü. Çok hoşuma gitti bunlar benim. Evet. Aa, isimleri yazıyor. Nerede? Heh. Dudleya edulis. Bu video çekmeyi öğreneceğim. Hem ekranı görüp <laughs> hem şeyi nasıl bakılıyor kısmını öğreneceğim. İnşallah o zaman daha rahat edeceğiz. Bismillah diyelim. Şöyle koyalım sıradan. Çöpleri yanda yere atmıyorum ha. Kutu var. Kutunun içine atıyorum. Görüyor musunuz? Biraz aşağıdan tutmalıyım sanki. Bu da deminki den. Çünkü bunları bir saksı yapacağım. Çok güzel olacaklar. Demiştim sanırım size ben hani pek tek tekçi değilimdir. Ondan sonra işte böyle. Ee, çöpleri de dediğim gibi yanda yere atmıyorum. Kutu yaptım. Kutuya atıyorum. Bu da Dudleya'mın. O ilk gösterdiğim Dudleya'mın. Hiç beceremiyorum değil mi? Kusuruma bakmayın. Öğreneceğim ya. Her şeyin bir acemiliği vardır. Zaten herkes gibi kameram neyim de yok. Telefonu. Dediğim gibi A yüz birden mi almıştım, BİM'den mi almıştım? Bu da bir reklam oluyor mu bilmiyorum. Reklam ne onu da bilmiyorum da daha. Bir tane çiçecik tripoda koydum. Oradan çekimler yapmak istiyorum. Oho, güzel bir şey geliyor. Hadi bismillah. Yani bence hepsi güzel de hani bu sukulent alemi daha renkli seviyor aslında. Ama tabii diyeceksiniz ki onun rengi nerede? Çünkü günlerdir kutuda kaldığı için biraz albino olmuş. Olsun, güneşe çıkınca kızarır. Güzel değil mi? Bu neydi? Red Brick yazıyor. Neyse, herhalde öyle bir şey.
Bak ne güzel gazete kağıdı, tuvalet kağıdı. Bak bundan da bir tane daha almışım. Vay arkadaş. Bazen gözüm dönüyor biliyor musunuz bir şeyler alırken. Yani biliyorsunuz çünkü beni canlı yayınlarda Naz Öz, Naz'ın Öz'ü. Ha bu ondan değilmiş ya. Kendime iftira atmışım ama kesin almışımdır. Aynısınlarından. Çok güzel. Adı ne? Queen of France. Fransa kraliçesiymiş. Wow. Evet. Geldik. Buraya, buraya. Evet. Olmazsa olmazlarımızdan aynım çelikleri. Bunları bir köklendiremezsek vahlar olsun bize, vaylar olsun bize, tüyler olsun bize. Türünü bilmiyorum. Yani yazıyordu. Ben zaten unutuyorum bunları. Ekince de hiç öyle etiket metiket de koymuyorum. Çünkü hoşuma gitmiyor. Görüntü çok çirkin oluyor. Neyse neyse sonuçta benim. Dur şu yaprakları alayım ya. Heh. Dediğim gibi satıcı değilim, alıcıyım. O yüzden isimleri çok ilgilendirmiyor. Hoa, satıcı olsam gene aklımda tutamazdım. Tutmaya da çalışmazdım. Dedi, daha ilk videomda söylemiştim. Hiçbir şeyi eyvah. Benim kedi ve kız kardeşim birlikte çamaşırlığı yıktılar. Evet. Gelin buketlerim. Na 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 na. Bunlar da gelin buketinin telleri. Hani eskiden olurdu. Ay ne severdik o telleri ya. Bir de yuttururlardı bize. Siz de yutturuyorlar mıydı ya? Böyle küçük küçük kestiriyorlardı o tellerden de. Vay arkadaş, iyi biz bu yaşlarımıza gelmişiz ha. Tabii yaprakları dökülüyor. Bu şey. Hmm, aman unuttum ya. Lindley miydi? Yok, Lindley değil ya. Ama işte ondan. Aha bu da renkli olan. Aynı mı aynı mı onu biliyorum. Ondan sonra bir çelik aynımız daha. Bu birazcık hırpalanmış. O da benden dediğim gibi kaynaklı açmadığım için. Tabii çeliklerde böyle sıkıntılar olması gayetle de normal. Evet, bir buket daha açıyoruz. Bakalım onu sağlam tutabilmiş miyim kutumun içinde. Haydi bismillah diyelim. Açıyoruz, açıyoruz. Şuradan keselim daha kolay olsun.
Açabiliyor muyuz? Açıyoruz, evet. Aferin bize be, becermeye başladık ha. Oho. Belki bu kanal ha, ha, videoları çekersem kutularımı da daha çabuk açarım ha. Çünkü benim niyeyse kutu açmakla ilgili aşırı bir tembelliğim var. Ama almakla ilgili hiç tembel değilim. Keşke tembel olsam. Değil mi? Söylemiş miydim bunlar Zerafet Çiçek Evi diye? Söylemişimdir herhalde. Aynı şeyleri tekrar tekrar söyleyen ben. Oho, oy. Bakınız. Siz buna diyeceksiniz ki ay güneş görmediği için ortası bembeyaz olmuş. Ben diyorum ki harika olmuş. Eksantrik renkleri seviyorum. <coughs> Burada da küçük bir aranjmanımız oldu. Bunları dikince inşallah göstereceğim. Şöyle temizledim bakın. Yani kısmen temizledim. Nereyi gösteriyorum kim bilir ama işte bir şeyler yapıyorum kendi çapımda. Bu ne? Çöp. Haydi bismillah. Evet. Burada bir kapak var. Umarım altında bir şey yoktur. Yoksa vardırdır mı? Vardırdır. Galiba. Anam burada da var. Haydi bismillah diyelim. Bunu da alalım. He. Bu yaprakları şöyle atalım zaten. Ben yapraktan hiçbir şey yetiştiremem. Hiç benlik değil. Vallahi işte en sevdiğim paketleme şekli bu oldu ya. Ne kadar güzel, ne kadar hoş. Gel buraya kağıt. Gördünüz mü? Çok şıklar. Burada da çok güzel bir şey var. Neden bunun içinde bilmiyorum ama çok güzel duruyor. Hı. Allah'ım ne kadar kibar. Hı. Hediye hem de Dudleya. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Teşekkür ederim Zerafet Sukulent Evi Zehra Çelikcan Hanım. İnşallah isminizi yanlış hatırlamıyorumdur benim. Bir de böyle şeylerim var. Buralarda bir yerde yazıyordur ama şimdi bu karışıklıkta nereye koyduğumu bilmiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Var ya tam bir saksı oldu bunlar. Çok hoşuma gitti.
Şimdi ne yapalım? Şu kapalıları da açalım. Diğerlerini de şöyle göstereyim. Bakar mısınız ne hale gelmiş garibim? Vay Nazan vay. Cımbız bulmalıyım. Cımbızımı gene getirmedim. Halbuki Maya'dan kaçıp öbür tarafa gitmiştim. Neyse o kadar da şey değil ya. Şşş. Var ya, aferin kız Nazan. Seni bilen biliyor. Rabbim de biliyor. O yüzden sana yardımcı oluyor sanki ya. Bunu da açalım. Aynı türden birkaç tane aldım. Söylemiştim bol bolcuyumdur diye. Evet. Bunların isimleri hep yazıyor burada da. Lampmış. Bunlar işte neyse. Unuttum adını. Ama çok güzeller. O ortalarının şeyine hiç bakmayın. Zaten kış. Daha güneş yeni çıkıyor. Bunlar tekrar oy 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 oy. Oy da oy oy. Yani gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Ben böyle kendi kendime heyecanlı heyecanlı konuşuyorum ama konuşuyoruz ama nece konuşuyoruz? Konuşuyoruz ama anlaşabiliyoruzdur herhalde. Oho bakın. Bunlar Roly Poly Variegate. Aferin ha, bu canlı yayın yapanlar çok güzel gösteriyorlar. Ben hiç beceremiyorum. Elinize, kolunuza, emeğinize sağlık. Ben şurada iki tane şey açana kadar ekranda tutamıyorum ama. Evet, diğerinin kardeşi. Bunların adları falan yazıyor buralarda ama Richard. Ben nasıl olsa biraz sonra geri unutacağım. Siz hatırlarsınız. Ondan sonra cığıma şu ufaklık buraya sıkışmış, ufaklık buraya sıkışmış, kök dağıtmış ya. Ya bakar mısınız? Bakamazsınız tabii, ekranı tutmazsam biraz zor olur. Ondan sonra şunu da göstereyim. Sonra diğer. Bakın bu uzamış. Kimisi çabuk büyüyen türler olduğu için daha çabuk uzuyorlar ama ben bunları hiç dert etmiyorum. Toparlanıyorlar çünkü. Toparlanmasalar da ya ben e, söyledim ya, normal olandan ziyade anormal olanı seviyorum ya. Ondan sonra yani bunu çok seviyorum.
Tutturana kadar da alacağım. Şimdiye kadar bir iki sefer almışlığım var. Sanırım bir tane, bir veya iki tane daha önce aldıklarımdan. Onlar tutulmuş gibi görünüyor. Yani şöyle saksıda onlar. Kendimi de göstersem mi nasıl görünüyorum bilmiyorum ki. Çünkü ekranla ters bakıyorum. Bu herhalde ölmüştür diye düşünüyorum. Çünkü çok uzun süre bıraktığım için. Evet, benim hatamdan dolayı ölmemiş ama can çekişiyor. Bakın bunu da göstereyim. Benim gibi hatalar yapmayın diyeceğim. Siz yapmayın. Ben ya ben ben gibiyim işte yani. Oy. Ay bana rağmen gene dayanmışlardı. Üç yaprağı da kalmıştı kuzumun, kuzumun. Olsun, ne kadar az <laughs> yaprak o kadar köke kuvvet belki. Ne biliyorsunuz? Deniyoruz işte hep beraber. Şimdi hanımlar bunları böyle tek tek elime almayayım değil mi? Oo, bunu alayım be. Bu pek güzel bir şey. Bakın. Bence çok güzel. Burada çok tatlış tatlış şeyler var. Ondan sonra evet. Bugün çekip of. Of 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 of. Bundan buna benzer bende var ama şimdi hatta açmaya da başladı roze şeylerini, rozetlerini, güllerini. Ama böyle bu renk değil. İnanılmaz güzel. İnanılmaz güzel. Şurada da çok güzel bir şey görüyorum. Minnak. Ama bakın. Böyle bir renklenme yok. Böyle bir renklenme yok. Ee, şimdi telefonu elime alacağım. Size şöyle göstereceğim. Bakın. Çünkü bunların hepsini tek tek elime almak istemiyorum. Çünkü ben bunları tekrar o kutuya koyacağım. Beni görüyor musunuz bilmiyorum. Neye benziyorum onu da bilmiyorum. Ha, çok doğru söylüyor muyum onu da bilmiyorum. Çünkü paylaşımımızın amacı sukulentler, kaktüsler, bitkiler. Nazanlar, Ayşeler, Fatmalar, Güller falan değil. Ben böyle bir insanım. Doğalım. Kimi insanın hoşuna gider, kimisinin hoşuna gitmez. Ama ben beni seviyorum. Umarım siz de seversiniz. Tekrar şöyle alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle göstermeye çalışayım.
Zarafet Çiçek Evi'ne de teşekkür ederim. Daha teşekkür edeceğim bir sürü kutu var. Bir sürü satıcı arkadaş var. Görüntüyü beğeniyor musunuz bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda daha özenli şeyler yapmaya çalışacağım. Balkonu da çekimler yaparım. Diktiklerimi gösteririm. Biz biraz da orada açılış yaparız. Açılım yaparız. Dudleyalar çok güzel. Bunlar da çok güzel. Lilipet. Ha, şimdi hatırladım adını, iyi mi? Minnaklarım. Neyse. Bu da ertesi gün çekmiş gibi davrandığım ama diğer video ile aynı gün çektiğim ama ertesi gün yayınlayacağım video. Belki bir kutu daha açarım. Onun da kaydını alırım. Bilmiyorum. Onu da <laughs> ertesi günmüş gibi yaparım. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.